Me. Me.
Karagöz.
Nazike. Nazike.
Karagöz.
Nazike.
Karagöz.
Me. Me. Me.
Karagöz.
Nazike. Nazike.
Fesubhanallah. İmdat! Yetişin! İmdat! Suat!
Ne oldu?
Suat!
Ne oldu teyzem sana, ne oldu?
Suat duyuyor musun kuzuları?
Ay, Hüsnü bir şey oldu teyzem.
Delirdiniz mi be? Ne yapıyorsunuz be?
Kuzular geldi.
Alo!
Yok kuzu kuzu falan yok.
Kuzular geldi.
Yok.
Niye bağırıyor bu Suat? Ne yaptınız lan?
Kabus gördük kabus.
Siz mi şey yaptınız?
Baba bir şey yok ya, bilmiyorum. Bilmiyorum yani.
Çekilin lan kenara eşek sıpaları. Çekilin.
Korkma, korkma teyzem.
Suat.
Okuyorum ben seni.
Ah, kuzu. Kuzu.
Ver bakayım şunu. Bağırıp durma Nazike. Bağırıp durma. Bak bilgisayar bu. Bak bunu bilgisayar.
Ay teyze dur.
Allah cezanızı vermesin sizi. Reziller. Defolun. Hayırsızlar.
Dur dur.
Aferin lan. Aferin. Çok korktun mu?
Şule.
Kaçırıyordum neredeyse baba ya.
Ay Suat. Aklım gitti kız. Ay yüreğime indi Suat.
Nazike.
Başımdan. Dur size. Ay. Rezil. Rezil köpek.
Geçti.
Yapma teyzeciğim teyzeciğim yok.
Geçti. Geçti teyzem.
Bilgisayarmış ya. Saattir.
Oğlum karışma ya.
Al oğlum at az.
Aşk böceği oldu o, dokunma.
Ne? Doğru mu lan? Kız arkadaşınla mı yazışıyorsun?
Baba var bakalım bir şeyler ya.
Utandırma çocuğu.
Hey, abartma ama ha. Sonra kontür isteme benden.
Ah gençlik işte. Yok ki bizim bir mesaj atanımız.
Öyle mi Suat Hanım? Gör bakalım sen şimdi mesajın hasını. Nerede telefonun?
Ha burada işte Hüsnü.
Hı. Hı.
Aa, ne yazıyorsun Hüsnü, ne yazıyorsun?
Bekle kızım, bekle biraz ya.
Ay merak ediyorum şimdi ya.
Hı? Hı?
Mesaj yazıyor bana.
Hı?
Deli. Bak babam bana yazıyor.
E hayırlısı anne, ne diyeyim? Kısmetse olur yani, değil mi Hüsnü Bey?
Utanmıyorsunuz değil mi bu yaşta?
Ya çok tatlı bu kız ya. Canım benim.
Hadi çıkart.
Alo.
Öbürünü de
Ya neden öyle yazdın? Ha canım benim.
Geldi. Geldi.
Ay heyecan yaptı.
Gönderen Hüsnüm.
Oku oku.
Çay koy.
<laughs> Nasıl mesaj ama Suat? Net değil mi?
Çay.
Evet. Hadi, hadi, hadi.
Ay baba ya. Üf.
Odunsun. Yani yontulmamış odunsun Hüsnü.
Aşk olsun Hüsnü.
Çay koy, çay, çay, hadi. Suat şimdi geldim mekana. Bakacağım, alacağım, getireceğim işte. Abartma bu kadar.
Abartırım Hüsnü, abartırım. Çocuk işçi mi benim evlatlarım? Sor bakalım o adama. Bütün pis işlerini benim çocuklarıma mı yaptırıyormuş? Bu çocuklar olmadan önce ne yapıyormuş? Sor bakalım, sor.
Hepsini soracağım Suat, hepsini. Ama yalvarırım sen bir susup kapatır mısın artık?
Heh, kapattım, al.
A- Alo? Suat? Oh. Ee, merhabalar beyefendi.
Merhabalar, buyurun, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sıcaktır yalnız. İçmeden bekleyin biraz. Ya da ben üfleyebilirim birazcık soğusun diye.
Ayol yeni mi bu Şam şeytanı?
Yeni Efsun Hanım, sormayın, çok yeni.
İsmim Tekin hanımefendi. Memnun oldum.
Ben de.
Çok sıcak gelirse söyleyin hanımefendi, ılıştırırız.
Sen mi yapacaksın pedikürü?
Yok ama hazırlığınızı ben üstlendim yani.
Ya.
Güzellik salonu mu?
Evet.
Olamaz beyefendi.
Neden?
Olamaz beyefendi.
Neden komiser bey?
Olamaz beyefendi, olamaz.
Çok gayretli çocuklar ama komiser bey. Daha ilk günden hem biz hem müşterilerimiz çok tatmin oldular çocuklardan.
Hı. Olursunuz tabii, olursunuz. Ama en çok onlar tatmin olur, emin olun buna. Bakın gerçekten, nerede şimdi bunlar? Hı. Tekin, Tekin.
Baba?
Tekin.
Ne işin var senin burada?
E bir yanlışlık olmuş da onu düzeltmeye geldim. Gel buraya oğlum.
Ya baba ya, çalışıyorum.
oğlum, Gel, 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 gel. Aa, Metin.
Baba.
Gel oğlum gel. Gel, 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 gel. Bırak, bırak bayan ayağını ayağını mıncıklamayı, gel.
Baba ya.
Saatler olsun efendim. Gel şimdi buraya, gel, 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 gel.
Baba.
Ne yaptı çocuklar anlamadım ki komiser bey.
Onların yaptıkları yapacaklarının teminatıdır kardeşim. Bugün anlamıyorsun ama aslında ileride bana teşekkür edeceksin.
Baba, acıyor,
Teşekkür.
Baba ne olur götürme bizi ya.
Cennetten koparma bizi baba, ne olur günahtır.
baba, baba, baba.
Göstereceğim ben size günah, göstereceğim. Yürü, yürü.
Hey, hop, hop, hop. Haydi. Hop, hoppa. Hey, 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 hey. Oh, oh. Ne olur, ne olur. Benim olsan ne olur. Benim olsan ne olur. Hey, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey. Hey, hey.
Usta, usta.
Aha.
Tamamdır.
Ha, sağ ol
Hadi sağ olasın hadi.
Abi.
Usta.
İyi misin?
Neredesiniz lan Adizer? Altıma işeyecektim lan. Lan neredesiniz?
Tamam tamam dur gel gel gel.
Allah seni kahretsin.
Onu bırak da abi, hadi evlere mi gidiyoruz Babür'e mi nedir?
Oğlum sahil iyidir, candır, açılırız lan.
Önce bir tavla atarız usta. Kaybeden hesabı öder.
Evet. Sen ödemezsin de. Sen çamur yaparsın gene.
Ben öderim.
Oho, hoş geldin Muza abi.
Tabii yenebilirseniz beni.
Ya Muza ya sen böyle her yerden çıkmak zorunda mısın? Ha zırt pırt.
Alışsanız iyi olur ha.
Nasıl Rıza baba?
Muzo'yu ekibinden transfer ettik. Artık biz de çalışacak.
Transfer mi?
Kaça gittik acaba?
Holosko artı bir miktar para.
Hadi hadi uzatmayın lafı. Tanışma faslını zaten halletmişsiniz anladığım kadarıyla. Herkes dağılabilir. Hadi işinize hadi.
Hoş geldin. Hadi bakalım hayırlı olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş bulduk. Gerçi ben de yeniyim ama.
O zaman ikimize de hayırlı olsun.
Olsun.
Allah! Bu ne be? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ne oldu göster abi. Ne oldu? Bir dakika, bir dakika.
Ya, ya evlilik sesi bu ya. Abi sen buraları düşecek adam mıydın ya?
Ya susun be, susun be!
Nike bak Nike. Oduncu.
Kimden çıktı bu? Sen mi yaptın usta?
Ne anlarım ben usta Allah
Sen yaptın doğru söyle.
Yemin ederim ben.
O zaman kesin bu Lale yaptı.
Abi
niye yaptın abi? Vallahi ben yapmadım her şeyi de ben
Mesut sen bu durumlara düşecek adam mısın ya?
Kaçma gel buraya. Gel buraya.
Oha.
Pardon pardon.
Rica ederiz.
Yarısını abi.
Oo. Ahlak şube çalışıyor usta.
Sıkı baskın olmuş ama ha.
Adamlar açmış kendini ya. Olay budur işte usta.
Anlıyorsun bu işten abi.
Ee, az mı uğraştık oğlum zamanında?
Sanki hiç bitmeyecekmiş gibi değil mi?
Bitmez usta bitmez. Suçun merkezi İstanbul inan buna valla.
Başrolde de bunlar mı?
Aynen.
Çok oluyorlar ama ya. Kazı kazı bitmiyorlar.
Daha da çok olacaklar ama bir olmayacak görürsün. Biz buradayız oğlum aslanlar gibi.
Helal. Yürü be.
Vay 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 çantaya bak.
Gece işin ağır.
Ee, ya bir eşarp olacak iş mi bu usta ya? Ay anasını satayım ya.
Veriyorum siparişi. Herkes ayran içiyor değil mi?
Otur yerine otur.
Ne oldu ya?
Burhan Usta, Burhan Usta, Burhan Usta.
Buyurun Mesut komiserim.
Dört tane tek, iki tane buçuk. Yanında ayran. Buçuklar acılı dönüşte alıyoruz.
Soğansız bir tane.
Soğansız, soğansız. Tamam mı? İki tanesi. Benimki bol soğanlı. Ver odunu. Hadi görüşürüz.
Tabii komiserim.
Hadi görüşürüz. Aman kımıldama sen. Oynatma paketi yerinden aman. Üf, ne yapacağız bu adamla başkomiserim ya of.
İdare edeceğiz be Hüsnü, ne yapalım? Sevdiğimiz bir arkadaş öyle değil mi?
Usta, bu paketin bir ağırlığı var. Öyle zırt pırt oynamaya gelmez.
Tabii abi ya. Ne lüzum var ki yani? Bir ihtiyacın olursa sen söyle, ben zıplarım hemen.
Eyvallah kardeşim, eksik olma.
Vay usta çırak muhabbeti. Kolay gelsin.
Karnı
Bu ne ya? Üç ayda altı santim uzama. Neymiş ya bu? Hocam sana da mı? Ulan mahallenin imamından ne istersiniz be hayasız herifler.
Kimin? Hangi zındığın işi bu Hüsnü Bey oğlum?
Ben alayım onları hocam. Bulacağım hocam. Mahalleye bir sapık pazarlamacı dadandı ama bulacağım. Tekin?
Baba?
Lan sen miydin o sapık? Ha? Gel buraya!
Her şeye yeniden başlamaya hazır mısınız? İşinizle siz de yeniden doğacaksınız. Olgun erkeğin imdat çekici. Flashback Power.
Baba bu ne ya?
Münasebetsizlik işte, ne olacak?
Ay, hiç güleceğim yoktu ya.
Gülecek bir şey yok. <clears throat> Zaten bu saçmalıklara da gerek yok.